Evet bir poşet çocuk bir kilo. Kaç kilosun ya? 30 kilo mu?
Çocuklar eğleniyor muyuz?
Evet abi.
Nasıl kış nasıl Elazığ'da?
Çok muhteşem abi ya.
Muhteşem abi.
O akşam yağdı abi. Sabah maç oynuyorduk, akşam karda oynuyoruz.
Evet abi, evet abi kar, kar oynuyoruz.
Sabah maç, akşam kar.
Aynen.
Hadi bakalım kayın da görelim.
Nasıl kaymıyor böyle? Abi çok eğleniyoruz.
Abi geç geldi ama çok güzel geldi abi.
Bu sene evet geç geldi kış. Ama çok güzel geldi abi. Çok hoş kar yağıyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Kış çok güzel, çok eğleniyoruz.
Kar iyi ki yağdı çünkü eğleniyor.
Eğleniyorsun. Kay bakalım. Elazığ'da kış e, geç geldi ama çocukların sevinci görülmeye değer. Gerçekten onların sevinci bu kışı daha da sıcak hale getiriyor. Hayat onlarla güzel görüyorsunuz. Çocukların sevinci, mutluluğu her şeye değer.
Wow.